Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Ben Cebrail Öğretmen. 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi videolarını çekmeye devam ediyoruz. Bu haftalık videomuzun konusu 3. ünitemiz olan Din ve Hayat ünitesi. Arkadaşlar, biz bu ünitede neler öğreneceğiz? Öncelikle kazanımlarımızı görelim. Birinci kazanım olarak din, birey ve toplum kavramlarını konuşacağız. İkinci kazanım olarak dinin temel gayesini konuşacağız. Üçüncü ve dördüncü kazanımlarımız var. Fakat biz bu kazanımlardan sorumlu değiliz. Yani LGS sınavında bunlar karşımıza bilgi olarak, soru olarak çıkmayacak ve biz bir ve ikinci kazanımlardan sorumluyuz. Dolayısıyla bu kazanımlar üzerinde bu videoda daha çok duracağız. Arkadaşlar, bir soruyla konuya başlayalım. Toplumları bir araya getiren unsurlar nelerdir? Bunun üzerine herkes kendince cevaplar verebilir ama biz özellikle şu konuları bir açığa kavuşturalım. Din, birey ve toplum dediğimiz şey, biliyorsunuz arkadaşlar, bunun altını doldurmamız için öncelikle şunları bilmemiz gerekiyor. İnsan varlıklar dünyasında yaşar. Yani birçok varlıktan biri olduğu gibi etrafında başka bir sürü varlık var. Görünen dünyayı duyu organları vasıtasıyla ve geliştirdiği araçlarla inceler. Biz bazı şeyleri görerek, bazı şeyleri koklayarak beş duyu organımızla algılarız. Bazı şeyleri de aklımızla ve geliştirdiğimiz araçlarla, işte bilim dediğimiz şeyle bunları anlamaya çalışıyoruz. Yine insan aklı sadece görünen dünyayı değil, duyular ötesi alemi de merak eder ve bu aleme ilişkin sorular sorar. Biz nasıl ki dünyayı anlamaya, kavramaya çalışıyorsak ve bununla ilgili birçok çalışma yapıyorsak, kavram olarak bizim bir sonraki hayat dediğimiz şey nedir? Biz buraya neden geldik, nasıl geldik? Aynı zamanda bunu sorular felsefenin de soruları. Dolayısıyla bu soruları merak ettiğimiz için de biz bu soruları cevaplar aramaya çalışırız. Peki bu cevapları bizlere hangi kavram ya da hangi organ verir dediğimizde bunun din olduğunu görmemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar, göklerdeki mükemmel yaratılışı, dünya üzerindeki eşsiz güzelliği, evrendeki sonsuz düzeni fark eden insan sorgulamaya devam eder ve şu soruları sorar. Evreni kim yarattı? Aslında bu soruların cevaplarını biz daha önceki kader ve kaza konularını işlerken almaya, öğrenmeye ve açıklamaya çalışmıştık. Bu mükemmel düzeni kim sağlıyor?
Bütün aklı olan insanlar bunları sorar. İnsan niçin var edildi? Yani nasıl var edildi? Niçin var edildi? Biz burada niçin varız? Kim bizi buraya gönderdi gibi sorular bizi bir cevaba yöneltiyor. Yine bu varlıkların sonu ne olacak? Yani biz 70 yıl yaşayıp nereye gidiyoruz? Ortalama 100 yıl yaşayıp 70 yıl yaşayıp nereye gidiyoruz? Yani sadece burada bir hayat mı var yoksa başka bir hayat bizi bekliyor mu gibi soruların cevaplarını merak ediyoruz. Yine insanın bu ve benzeri tüm sorularına işte din dediğimiz kavram cevap veriyor. Arkadaşlar peki din nedir? Dinin tanımı nedir diye baktığımızda din akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Bakın burada önemli olan, altını çizmemiz gereken yerler özellikle arkadaşlar akıl sahibi birey dediğimiz. Biz bir defa akıl sahibi değilsek zaten dinden sorumlu değiliz. İkincisi kendi özgür irademizin olması gerekiyor. Yani bizi kimse zorla bir dine sokamaz ya da kimsenin baskısıyla bir dine tabi olmamız düşünülemez. Peki nedir? Kendi iradelerimizle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Yani dinin amacı aslında bu tanımda veriliyor. Bizi dünya ve ahiret mutluluğuna çağıran bir sistemi var. Onların neler olduğunu zaten işlediğimiz konular arasında göreceğiz ileriki konularda. Yine arkadaşlar devamında şunları bilmemiz gerekiyor. Dinin peki ana konuları ne? Yani ben dinin tanımını öğrendim, bir dini seçtim ama din bana kutsal kitaplarında gönderdiği kutsal kitapta özellikle hangi konulardan bahsediyor diye baktığımızda bu konuların inanç esasları olduğunu, yani bizim imanın altı şartı dediğimiz inanç konularını barındırdığını, ibadetler olduğunu, yine işte İslam'ın 5 şartı dediğimiz ibadetler, ilkeler ortaya koyduğunu, ahlaki ilkeleri, işte evrensel ahlak ilkelerini özellikle vurguladıklarını görüyoruz. İlahi dinlerin ve toplumsal ilişkilerden bahsettiğini görüyoruz. Yani kısmi olarak toplumun bir arada yaşaması için genel ahlaki kuralları, ilişkilerle ilgili kurallar koyuyor. Bazen hukuki, bazen ahlaki ilkeler olduklarını görüyoruz.
Peki arkadaşlar, insanın biyolojik ihtiyaçları nasıl doğuştan geliyorsa manevi ihtiyaçları da doğuştandır. Bu nedenle insandaki inanma ihtiyacı fıtridir. Yani doğaldır. Yani bizim tıpkı bedeni ihtiyacımız gibi, bedensel biyolojik ihtiyacımız gibi yeme içme gibi bir şeye bağlanma, bir şeye tutunma ve inanma ihtiyacımız var. Bunu da insanın olmazsa olmazları arasında sayıyoruz. İnsan da her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi vardır. Evet, yani bu tanım çok, bu bilgi çok önemli arkadaşlar. Bizim Tanrı'ya inanmamız, bir yüce varlığa inanmamız kendi acizliğimizi kabul etmemizden dolayıdır. Yani biz aciziz, her şeye gücümüz yetmiyor. Dünyada yaşarken acılarla karşılaşıyoruz. Yine sıkıntılar oluyor, işte depremler, doğal felaketler vesaire. Bunların altından kalkabilmemiz için, bu acılarla baş etmemiz için ve bize din adeta umut veriyor, hayat veriyor. Yani bu bizim için olmazsa olmaz bir ihtiyaç olduğunu görmemiz gerekiyor. Arkadaşlar Rum suresi 30. ayette bakın bu konuştuğumuz konularla ilgili aslında çok güzel bir bilgi veriyor. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanları üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Yani fıtratımızda var olan inanca doğru bir şekilde tutunmamız ve ona yönelmemiz gerektiğini söylüyor. Devamında Allah'ın yaratmasında hiçbir değiştirme yoktur. Yani Allah'ın sünnetullah dediği kanunları sabittir, değişmeyecektir. İşte bu dosdoğru bir dindir. Yani temiz, fıtri ve doğal olan İslam inancına çağırıyor. Fakat insanların çoğu bunu bilmez. Yani düşünmeyen insan zaten bu söylediğimiz kavramlar üzerinde çok kafa yormadığı için bunların farkına varmaz. Dolayısıyla dinsiz de olabilir ya da herhangi bir dine girmeden de hayatını devam ettirebilir. Zaten inanmak bir ihtiyaç olduğu için bu ihtiyacın bizzat insan kendi özgür iradesiyle farkına varıp ona göre o dine yönelmesi gerekiyor. Aksi takdirde zaten inanmanın ya da inanmamanın çok bir anlamı kalmıyor. Peygamberimiz Buhari'de geçen bir hadiste diyor ki, dünyaya gelen her insan fıtrat üzere doğar. Ne demek buradaki fıtrat? Tek olan Allah'a inanma eğilimi. Yani buna Kur'an-ı Kerim Hanif inancı, aynı zamanda tevhid inancı ismini veriyor. Peki arkadaşlar, din nedir diye baktığımızda yine inançlardan oluşur, ibadetlerden oluşur, ahlak kurallarından oluşur dedik ve sosyal ilişkilerden Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerinde kuruludur. Yani din bütün bu ilkeler üzerinde kurulan ilahi ilkeler bütünüdür. Tabii biz burada ilahi dinden bahsediyoruz. Yoksa beşeri dinlerden, insanların ürettiği ideolojik ya da felsefi inançlardan bahsetmiyoruz. İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. Yani İslam dini nedir, neye dayanır, temel ilkesi nedir diye baktığımızda tevhid inancını vurgular. Yani tek tanrı inancı. Yani Allah'ın varlığı ve birliği hakkında buna göre düşünmek, buna göre inanmak ve buna göre yaşamak dediğimiz tevhid vurgusu ön plandadır. Mesela Hristiyanlığın inanç ilkesi nedir dediğimizde teslis inancı. Ya da işte Hinduizmin ya da Budizmin, her dinin kendine özgü temel ilkeleri var. İslam'ın da en temel ilkesi tevhid anlayışıdır. Yine arkadaşlar İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ona kulluk edip ancak ondan yardım dilemek emredilir. Zaten Kur'an-ı Kerim'in işte Fatiha suresinde bunu bizzat okuduğumuzda, anlamını okuduğumuzda çok rahat bir şekilde görüyoruz. Ya Rabbi sadece sana ibadet eder ve senden yardım dileriz dediğimiz ve günde 5 vakit olarak okuyup tekrar ettiğimiz bir sure. Peki arkadaşlar, dinin yine içeriğine baktığımız zaman din bireylerin yaşamına anlam katar. Yani din hayatı anlamlandırır, hayatı anlamlı hale getirir. İnancı sayesinde insan neye, nasıl ve ne kadar değer vereceğini bilir. Din dediğimiz şey ahiret inancıyla insanın ölümsüzlük isteğine de cevap vererek ölümün bir son olmadığını ve ölüm sonrasında hayatın devam edeceğini haber verir. Düşünsenize arkadaşlar, yani 70 yıl yaşıyorsunuz ve sonsuza kadar yok olacaksınız. Bunun üzerine biraz derin düşündüğünüz zaman aslında bu çok korkunç bir şey. Yani biz tabiatımız gereği yok olmayı çok makul, çok sağlıklı bulmuyoruz. Onun için biz var olmaya, bunun için dünyada bütün çabamız ve kendimiz ölsek bile varlığımızın işareti olarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Nedir o? İşte evlenip çoluk çocuk sahibi olmaya çalışıyoruz. Bilimsel çalışma yapmaya çalışıyoruz. Bir kitap yazmaya çalışıyoruz. Bir iyilik yapıp arkamızda insanların bizi anmasını istiyoruz. Bakın bunların hepsi insanın doğasında olan şeyler. Yani insan yok olmak istemiyor. Bundan dolayı da inanç bize diyor ki siz zaten yok olmayacaksınız ve doğru inandığınız zaman Allah size sonsuzluk vaadinde bir mükafat yeri hazırladı ve sonsuza kadar orada yaşayacaksınız diye bir vaadi var. İşte cennet ve cehennem dediğimiz kavramlar burada karşımıza çıkıyor.
Yine arkadaşlar insan günlük hayatında pek çok olumsuzluklarla karşılaşır. Allah ve ahiret inancı bütün bu olumsuzluklara karşı insana dayanma gücü verir. Bakın zaten inancın en temel görevlerinden bir tanesi de insanların olumsuzluklar karşısında sabırlı olması, dirayet göstermesi ve olumsuzluklara karşı dayanma gücü kendisinde bulmasıdır diyoruz. İnsan dünya ve ahiret mutluluğunu din sayesinde elde eder. Evet, zaten koyduğu kurallara insan doğru bir şekilde uyarsa, daha önce gördüğümüz fiziksel yasalara uygun yaşarsa, yani doğayı, tabiatı katletmezse, yok etmezse, biyolojik yaşamı yok etmezse, toplumsal ilkelere uyarsa zaten dünya cennete dönüyor. Bunun aksini yaptığı zaman da maalesef dünyayı bir cehenneme çevirme potansiyeli de her zaman vardır. Ki zaten biz toplumsal yasaları işlerken bu konuları detaylı bir şekilde konuşmuştuk. Yine arkadaşlar din, birey yanında toplumları da iyiye ve güzele yöneltmek üzere hükümler ortaya koyar. Din sadece bireyi değil, aynı zamanda bireyin oluşturduğu toplumu da bir amaca, bir hedefe yöneltmekle kendini görevli hisseder. Bunun için toplumsal kurallar da koyar. Zaten biz toplumsal yasaları bunun için çok önemsiyorduk. Hatırlıyorsanız adalet, eşitlik, merhamet, işte bu gibi kavramların evrensel olduğunu ve bir insan için, bir toplum için bunların vazgeçilmez olduğunu konuşmuştuk. Peki adalet, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olmak gibi tavsiyeleriyle toplumu iyiye ve güzele, güzel olana yönlendirir. Zaten dinin toplumsallaşmayı gerçekleştirdiğini görüyoruz burada. Yani insan tek başına yaşayan bir canlı olmadığına göre dinin insan üzerinde çok önemli bir toplumsallaşma etkisi olduğunu görüyoruz. Yani din olmasa insan toplumsallaşamaz. İnsan bir araya gelemez. İnsan kurallarla yaşamadığı zaman bir arada tutunması, yaşaması mümkün değil. Mesela bilim bize bir örnek verecek olursak din ve bilimle ilgili, bilim bize bir bina yapar ama binada nasıl yaşayacağımızla ilgili bir kural koymaz. İşte bu kuralları bize adeta koyan ve toplumsallaşmamızı isteyen sistem dindir arkadaşlar. Binanın kurallarını din koyar fakat temelini sağlam atan şey akıl ve bilim diyebiliriz. Peki arkadaşlar, sizce dinin amacı nedir diye sorduk. Şimdi buraya kadar konuştuklarımızdan aslında dinin amacıyla ilgili de birçok şey söyledik. Temel gayesine baktığımız zaman arkadaşlar insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak. Peki dünya mutluluğunu nasıl sağlıyor? Zaten bunu kendisi diyor.
İşte toplumsal yasalara uyacaksınız. İnsan kendi fıtratına aykırı davranmayacak. Kendi mutluluğu için elinden geleni yapacak. Doğru inanca sahip olacak. Doğru ibadeti yerine getirecek. Ahlaki kurallara doğru bir şekilde uyacak. Ve aynı zamanda toplumsal kuralları ihlal etmeyecek. Bunları yaptığınız zaman zaten dikkat ederseniz bilimin amacı da budur. Bilim bundan dolayı insana hizmet eder. Aklın görevlerinden bir tanesi budur. İşte felsefenin de amaçlarından biri budur. Yani nereye bakarsanız bakın insanı dünyayla barış içerisinde yaşamasını ve kendi yaşadığı müddetçe ona mutlu ve huzur bir yaşam vaat etmesi için vardır bütün bu söylediklerimiz. Yine Kur'an-ı Kerim'in Yunus Suresi 25. ayette Allah esenlik yurduna yani barış yurduna çağırır ve dilediğini doğru yola iletir diyor. Evet, esenlik yurduna insanları çağırıyor fakat dilediğini ya da dileyeni doğru yola iletir. Bir insan doğru yola girmek istemezse Allah onu zorla doğru yola iletmez. Arkadaşlar, İslam'ın açıkladığı emir ve yasakların amacı nedir peki diye baktığımız zaman insanı ahlaken yüceltmektir. Yani yalan söyleme diyor. Sen yalan söylediğinde ahlaken kendini zaten vicdanen rahatsız ediyorsun ama söylemediğin zaman kendini yücelmiş kabul ediyorsun. Ve bu çok önemli bir hale geliyor. Hem kendini toplum içerisinde doğru bir şekilde ifade ediyorsun hem de iç huzur sağlamış oluyorsun. Yani manevi olarak da yüceldiğini fark ediyorsun. İnsanlar toplumda bir arada yaşarken hem ahlaki hem de hukuki bir takım yasalara uymak zorundadır. Bakın zaten hukuk dediğimiz şey bundan dolayı vardır. Hukuk insanların bir arada mutlu ve huzurlu yaşamaları için vardır. Bu mutluluğa ya da bu toplum sözleşmesine aykırı davranan bir insan yargılanmak zorundadır. İşte toplumun kurallarını ihlal ettiğinizde hukuk hemen önünüzde bir engel olur ve sizi yargılar. Gerekirse hapiste, gerekirse özgürlüğünüzü belli bir süre belli şekillerde kısıtlar. Bundan dolayı zaten din de aynı şeyi söylüyor insana. Yani hem ahlaki emirleri olduğu gibi hukuki emirleri de olduğunu görüyoruz. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına alır. Evet, zaten biz ileride bunu konuşacağız detaylı bir şekilde. İslam dininin ahlaki ve hukuki düzenlemeleri bireysel ve toplumsal hakları güvence altına alıyor. Zaten işte özellikle mesela kişilik hakları, yani nesli korumak, aklı korumak, bütün bunlarla ilgili bir takım yaptırımları olduğunu görüyoruz.
Arkadaşlar hak kavramı var bu ünitede ve son derece önemli bir kavram. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın sıfatlarından biri olduğunu görüyoruz. Esma-ül Hüsna'dan bir sıfat olduğunu görüyoruz. Nedir kelime anlamı? Gerçek, doğru, gerçeğe uygun olan, adalet, pay ve emek karşılığı verilen ücret anlamlarına geliyor. Kur'an-ı Kerim'de de özellikle doğru, gerçek, gerçeğe uygun ve adalet anlamında kullanıldığını görüyoruz. Yine terim olarak anlamı dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Bakın hak, hukuk diyoruz ya, hak, hukuk, adalet kavramları hep birlikte kullanılır. Mesela Allah kendisine hak der. Yani hakikatin, doğrunun, gerçeğin ta kendisi olduğunu kendi sıfatlarından biri olarak bize sunar. Bundan dolayı da hak kavramı yine dinin bir kavramı ve toplumsal yaşamı devam ettirirken insanların uymaları zorunlu olarak dinin ve hukuki düzenin kişiye tanımış olduğu yetki ve ayrıcalık olarak tanımlıyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda buraya kadar bu konuları işlemeye devam edelim. İkinci videomuzda dinin korunmasını hedeflediği 5 temel ilke üzerinde duracağız. Bunları detaylı bir şekilde bir sonraki videoda işleyeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Esenlikler ve selametler diliyorum.